Hepinize merhaba. Bugün vebayı, diğer adıyla kara ölümü anlatacağım. Vebanın çıktığı tam tarihi bilemiyorum ama Orta Asya Çin'de ortaya çıkmıştır. Sadece 14. yüzyılda 200 milyon insanın ölümüne yol açmıştır. Şimdi yayılma sürecini göstereceğim. Hadi geçelim. Gördüğünüz gibi veba ilk olarak Çin'de ortaya çıkmıştır. Çıkma sebebi pirelerdir. Veba, Çin ve Hindistan deniz ticareti yüzünden Hindistan'a da taşınmıştır. Çin'den geçen İpek Yolu ile birlikte veba Kırgızistan'da bulunan Issık Gölü'nün etrafına ve gölün yakınlarında bulunan Kazakistan'a da yayılmıştır. Bununla birlikte Rusya'ya ve Suudi Arabistan'a da taşınmıştır. Bunun üstüne Kırım'da Ceneviz Ticaret Merkezi'ni kuşatan Moğollar oraya mancınık ile veba ile ölen insanları atmıştır. Bundan dolayı veba Avrupa'ya da yayılmaya başlamıştır. 1347 yılında veba Türkiye'ye, Ukrayna'ya, Gürcistan'a bir de Yunanistan'a yayılmıştır. 1348 yılında veba Almanya, İtalya, Bulgaristan, Romanya, İspanya, Portekiz, Cezayir, Suriye gibi birçok ülkeye yayılmıştır. 1349 yılında Fas'a, Irak'a, Fransa'ya, Avusturya'ya, Macaristan'a, Çekya'ya, Slovakya'ya, İngiltere ve Norveç'e yayılmıştır. 1350 yılında İsveç'e ve Polonya'ya yayılmıştır. 1351 yılında Estonya'ya, Letonya'ya, Litvanya'ya ve Belarus'a yayılmıştır. 1352 ve 1353 yıllarında Rusya ve Ukrayna'ya yayılmıştır. Bu video için çok uğraştım. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Eğer 20 like gelirse Tifo'nun da yayılışını çekeceğim. Bay bay.